Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber aldığımız kartlarda büyük ödülleri aramaya devam ediyoruz. Kartlarımız Para Yağmuru, Milyonerler Kulübü, 20'ye katla, Süper Altın ve 500 matik kartlarımız var. Bakalım ne kadar bir ödül yakalayacağız ya da yakalayamayacağız. Bunları sizinle beraber göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, 340 liralık kart aldık. Bakalım ne kadarımı dolu, ne kadar boş. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Yeni katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Herkese sizlerle beraber olmak güzel. Evet arkadaşlar, ilk kartımız 500 matik. Altın yumurta kartları toplanmış, kaldırılmış. Bazı bayilerde var. Bugün bir bayimizde de konuşmam üzerine 12 ay şans kartları da kalkıyor denildi. Ne kadar doğru yılbaşında göreceğiz. İlk sıramız 500 matikte bakalım. İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramız boş. Ve son sıramız gördüğünüz gibi bu da boş. Bir de süper altın deneyelim. Birinci bonus, ikinci bonus boş arkadaşlar. İlk sıramız 10.500, 10.000. İkinci sıramız 2500 bin, 500 bin. Son sıramız 100, 10 ve 2000, bu kartta boş. 20'ye katla. Bakalım 20'ye katla çok ödül vermemeye başladı. Bugün herhangi bir atak olacak mı bize? Arayacağımız şanslı numaralar 21, 48, 23 ve 45, 41, 37, 12, 3, 38, 42, 26, 1, 9 ve 8. Bu kartımız boş arkadaşlar. Milyoner Kulübü kazıyalım. Arkadaşlar Para Yağmuru'nun 5. serileri de çıktı. Bilginiz olsun. Milyoner Kulübü arayacağımız şanslı numaralar 17, 21, 14 ve 43.
1 34 40 9 6 5 42 12 32 37 19 38 10 47 ve 18'miş son numaramız. Bu kartımızda da ödül maalesef yok. Para yağmuruna geçelim. Arayacağımız sembolleri kazıyalım arkadaşlar. Tavşan, cüzdan, atnalı, nar ve yüzük. Zar, elmas, kart, hazine, yonca, yat, çuval, tren, uçak, kolye, yıldız, ev, bavul, kasa, altın, balon, taç, anahtar, araba ve yat. Bu kartımızda da ödül maalesef yoktu. Tekrar başa dönelim. 500 matik. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. 530 20. Dördüncü sıra boş ve son sıramız da boş arkadaşlar. <coughs> Süper altın. 1 ve ikinci bonuslar boş. 2000 40 TL 40 TL 10.000 500.000 20 TL 40 TL. Evet, bu kartımızda 3 adet 40 TL R ve R harfleri zaten kendini belli etti. 3 adet 40 TL'miz var arkadaşlar. 20'ye katla Bakalım. Yakında bu 30'a katla da olabilir. Bilginiz olsun. 34, 19, 25, 38 arayacağımız numaralar. 47, 12, 11, 19'umuz var. 40 da buradan geldi. 25, 25 de var. 60 lira oldu. 44, 29, 45, 23 ve 39 arkadaşlar. Bu kartımızda 19 ve 25'ten 60 lira ödül kazandık. Milyonere geçelim. 1, 49, 21 ve 22 arayacağımız şanslı numaralar. Bu kartlarda eskiden hep söylüyorum, buradaki ikramiye var. Atnalı, yonca ve altın hepsi sembolleri var. Şu aralar hep yıldız çıkıyor. Umarım büyük hepsi ikramiyesini kazanırız. İlk numaramız 36, 11, 9, 48, 46, 6, 26, 23, 27, 39, 5, 34, 19, 33 ve 41. Bu kartta da boş arkadaşlar. Geçelim para yağmuruna. Semboller zar, tren, altın, yonca ve taç. Atnalı, bavul, yıldız, kart, yüzük, elmas, kolye, uçak, çuval, yat, araba, nar, tavşan, kasa, hazine, anahtar, cüzdan, tekrar cüzdan, ev ve balon. Bu kartta boş arkadaşlar. Tekrar başa döndük. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Evet, dördüncü sıramızda B harfleriyle 10 TL ödül kazandık gördüğünüz üzere.
Süper altın. Bonuslarımız boş. 20 TL, 20 TL, 500 bin, 10 bin, 500, 200, 500 bin, 10 TL ve 500 TL. Bu kartımız gördüğünüz üzere boş arkadaşlar. 20'ye katla. 45, 26, 46 ve 6. 12, 43, çarpı 2, 20 liramız var. 48, 19, 15, 17, 39, 11 ve 24. Evet arkadaşlar, çarpı 2 ile 20 liramız var. Artık son kartlar. Bilginiz olsun. 35, 13, 40 ve 39 arayacağım şanslı numaralar. 9, 38, 41, 12, 46. 3 sıra hep birer rakamla. 48, 7, 34, 4, 21, 47, 22, 5, 49 ve 3 arkadaşlar. Milyoner Kulübü bugün boş geçti diyebiliriz. Gördüğünüz üzere. Son kartımız para yağmuru. Bakalım sembollerden neyimiz var, neyimiz yok. <coughs> Pardon arkadaşlar. Semboller: yonca, çuval, araba, kasa, altın, elmas, anahtar, cüzdan, tavşan, nar, tren, yat, kolye, yıldız, balon, pasta, zar, pasta, Uçak, yüzük, ev, nal, hazine, yüzük ve taç arkadaşlar. Bu kartımızda ödül vermedi bize bugün. Evet, bugünkü kartların toplamına bakalım. Bu kartımızda 20 TL. Bu kartımızda 10 TL 30. Bu kartımızda 60 TL. 90 ve bu kartımızda 3 adet 40 var. 90, 130 lira gibi bir ödül kazandık. 340 aldık. 210 zarar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu andaki kartların durumu bu. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepiniz bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Sürçülisan ettiysek de affola. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız, hayırlı geceleriniz olsun. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.